Metan ve propan gazlarından oluşan 0,8 molluk bir karışımın tamamı 2,5 mol oksijen gazı kullanılarak yakılıyor. Buna göre başlangıçtaki karışım kaç gramdır diye sorulmuş. Böyle karışım sorulan arkadaşlar maddeleri aynı denklem üzerinde göstermeyeceğiz. Ayrı ayrı denklemler şeklinde yazacağız. Bu şekilde çözerseniz çok rahat sonuca ulaşırsınız. Hemen isterseniz şöyle denklemleri yazalım. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken husus şu. Bakın. İkisinin toplamı 0,8 mol olacak. O zaman şuraya x mol diyelim. Şurası y mol olsun. Oksijen katsayısı burada 5 olduğu için buraya 5x, burada ise arkadaşlar 2y ifadesini kullanabilirsiniz. Buradan sonrası matematiksel işlem. X ile y'nin toplamı kaç verilmiş arkadaşlar? 0,8. Hemen yazalım. X artı y eşittir 0,8 mol. 5x artı 2y hemen düzenleyelim. 5x artı 2y bu da eşittir 2,5 mol diyor. Şurayı eksi 2 ile çarparsanız arkadaşlar y'ler gidecek. X'lerden 2 tanesi giderse 3x kalır. O zaman 3x eşittir. Buradan da 0,9 geliyor. X eşittir 0,3 olarak bulunur. X'imizin değeri bu ise arkadaşlar y değerimiz kaçtır? Y ise toplamı 0,8 olacağından x ile y'nin burası da 0,5 moldur. Yani kısacası arkadaşlar 0,5 mol metan, 0,3 mol de propan var. Propan hemen çarpalım. 0,3 çarpı mol kütlesi propan için 36, 8 daha 44. Buradan arkadaşlar 13,2 gram geliyor. Hemen 0,5 çarpı 16 metan da arkadaşlar 8 gram gelirse ikisini topladığımız zaman 21,2 gramı elde etmiş oluruz. Yani cevabımız D şıkkı.